Merhaba, ben Turan Sarıin. İKsal Mevzular'da blog yazarlığı yapmaktayım. Bugünkü video içeriğimizde ise insan kaynaklarının sadece bir işe alım süreci olmadığını ve esasında işe alım sürecinin çok daha ötesinde bir fonksiyon yelpazesine sahip olması üzerine konuşacağız. İş dünyasına dair yapılan konuşmalarda en sık duyulan terimlerden birisi olan insan kaynakları çoğu zaman yüzeysel olarak bilinmektedir. Bu kavram çoğu kişi için yalnızca işe alım süreçlerini çağrıştırır. CV'ler, görüşmeler, referans kontrolleri de bunların başında gelir. Elbette bunlar önemlidir ama insan kaynaklarının asıl rolü çok daha derindir. Bu sınırlı bakış açısı insan kaynaklarının kurumsal yapı içerisindeki stratejik konumunu göz ardı etme riskini taşımaktadır. Oysa günümüzde insan kaynakları sadece iş alımla değil, çalışan deneyiminden kurum kültürüne, kriz yönetiminden iç iletişime kadar çok boyutlu bir fonksiyon üstlenmektedir. Bu video ise insan kaynaklarını yalnızca işe alımla sınırlamayan daha geniş bir perspektif sunmayı hedeflemektedir. Geçmişten günümüze uzanan süreçte insan kaynakları daha çok idari görevlerle sınırlı bir birim olarak görülüyordu. Fakat dijital dönüşüm, artan rekabet ortamı ve çalışanların değişen beklentileri bu alandaki sorumlulukların yeniden tamamlanmasına yol açtı. Artık insan kaynakları yalnızca personel dosyalarının tutulduğu ya da bordrolama süreçlerinin yürütüldüğü bir birim değildir. Bu birim, kurum içindeki gelişim süreçlerini desteklemenin yanı sıra çalışanların şirkete olan aidiyetini güçlendirmeyi ve yönetim düzeyinde stratejik karar süreçlerine katkı sunmayı hedeflemektedir. Bu dönüşümle birlikte insan kaynakları kurumların sadece bugünkü değil, gelecekteki başarısının da önemli bir belirleyicisi haline gelmiştir. Çalışan aidiyetini sağlamak ise insan kaynaklarının asli hedeflerinden bir tanesidir. Bir çalışanın kuruma katılmasıyla başlayan bu süreç yalnızca teknik yeterlilikle ilgili bir süreç değildir. İşe alıştırma sürecinden itibaren çalışanların şirkete kurduğu bağ onların verimliliğini, motivasyonunu ve kurumda kalma süresini doğrudan etkilemektedir. Bu noktada insan kaynakları yalnızca işin yasal ve idari boyutunu değil, aynı zamanda çalışanın işe uyumunu, takım ruhunu ve psikolojik güvenliğini de gözetlemekle yükümlüdür. Bir çalışanın değer görmesi, gelişim fırsatlarına sahip olması ve fikirlerinin önemsenmesi gibi faktörler de çalışanın iş tatminini doğrudan etkilemektedir. Nitekim Gallup'un 2023 Küresel İş Yeri raporuna göre dünya genelinde çalışan bağlılığı oranı yalnızca %23 düzeyindedir. Bu da pek çok kurumun halen çalışanlarının kuruma aidiyetini sağlama konusunda eksik kaldığını göstermektedir. Deneyimi merkeze alan insan kaynakları uygulamaları kurum içinde sağlıklı bir çalışma atmosferi oluştururken aynı zamanda dış dünyada da saygın ve tercih edilen bir işveren algısı yaratır. Böylelikle çalışanlar sadece kurumda görev yapan bireyler değil, kuruma aidiyet duyan temsilcilere dönüşürler.